Sevgili herkes, bugün neredeyiz? Bugün Altınkum'un tam olarak göbeğindeyiz. Güzel bir sahil turu yaptık. Birazdan size drone görüntülerini de göstereceğiz. Birçoğunuzun Didim'de, Altınkum'da, Çamlık Mahallesi'nde, orada burada bir yatırımınız, bir yazlığınız, bir eviniz, bir daireniz, bir villanız var. Ama tahmin ediyorum ki kimsenin denize bu kadar yakın, böyle bir görsel şölen sunan bir villası yok. Sizi onların önüne geçirecek bir villayla karşınızdayız. Villanın içini gezeceğiz, dışını gezeceğiz, görselleri göreceksiniz, drone görüntülerini göreceksiniz. Bana da hak vereceksiniz. Yavaştan içeri doğru gelelim. Kameraman da gelsin, yavaştan içeri doğru gelsin. Ortalama yedi sekiz aydır bahçeyle ilgili herhangi bir bakım olmadığı için ağaçlar uzamış, ağaçlar biraz kök salmış, diplerden falan direkt budaklar falan vermiş. Ama bunlar tapu süresince hepsi hallolur, temizliği yapılır, bunların hepsi yapılır. Ufak tefek eksikler göreceksinizdir. Onlar da ivedi bir şekilde onlar da yapılır. Ön tarafta büyük geniş bir bahçeniz var. Bahçe rattan takımınızı isterseniz bahçeye de atabilirsiniz veya bahçe içerisine farklı salıncaklarınızı vesaire koyabilirsiniz. Böyle dikeylemesine boydan bunların kendi jargonlarında silikon cam diye geçer ama biz şey diyoruz, kompozit cam diyoruz sizin anlayacağınız dilde. Kompozit cam giydirme yapılmış L bir şekilde dış cephede ve içeride İtalyan boya kullanmışlar. Bahçe yan taraftan böyle bir L bahçemiz geliyor. Arka tarafta bir kamelya alanı veya o kamelya alanını otopark alanı olarak da kullanabilirsiniz. Onları da söyleyelim. Bugün yarım kapalı bir havamız var. Eğer isterseniz burayı bu şekilde gösterelim. Böyle zeminde seramikler kullanılmış. Şöyle söyleyelim. kırka on büyüklüğünde böyle seramikler şaşırtmalı balık sırtı şeklinde döşenmiş. Bunlar yapılmış. Eğer dilerseniz burayı da bir şekilde kamelya olarak da kullanabilirsiniz. Veya bu otopark girişinden aracınızı buraya da koyabilirsiniz. Villanızın asıl girişi bu taraftadır. Biz villanın ön bahçe giriş tarafından girdik ama asıl giriş kapısı çelik kapısı buradadır. Burada hem yaya olarak veya dilenirse bu kapı komple açıldığında karşı tarafta otomatik kumandalı bir girişiniz var. Turnikeli bir girişiniz var. Villanıza müstakil bir şekilde buradan da giriş sağlayabiliyorsunuz. Çelik kapıya doğru gelelim. Çift kanatlı bir çelik kapımız var. Metalik renklerde bir çelik kapımız var. Bugün biraz rahatsızım, hastayım. Sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Burada bir portmantonuz. Bu tarafa doğru geç kardeşim. Bir portmantonuz var. Burada vestiyerlik alan olarak bunları söyleyebiliriz. Onun dışında peki buranın günahı, buranın bedeli nedir? Buranın satış rakamı yirmi dört milyon T L'dir. Buranın satış rakamı yirmi dört milyon T L'dir. Her zaman bir avantajdır derim. Her zaman ben buna bir avantajdır derim. Zemin katta bir yatak odası.
Zemin katta bir yatak odamız var. Klimamız var, yatağımız var, gardırobumuz var. Bütün her şey yapılmış. Eş, fil, villamız full eşyalı. Yani villamızda yok yok bütün her şey düşünülmüş. Otomatik panjurlarımız var. Ortak kullanım alanlarda altmışa yüz yirmi seramik var. Ama yatak odalarında ise, özel alanlarda ise seramik görünümlü, yani mermer seramik görünümlü parkeler kullanılmış. Bunları da söyleyelim. İç kapılarımız lake. Amerikan mutfak bir salonumuz var. Önce mutfaktan başlayalım. Hanımlarımızı çok bekletmeyelim. yirmi dört milyon T L satış rakamı dedik. Bakın burada otomatik panjur var. yirmi dört milyon beş yüz bin T L buranın satış rakamı var. Otomatik panjurunuz var, böyle uzaktan kontrolünü sağlayabiliyorsunuz. Hemen açalım. Buradan gözüksün. Dilerseniz direkt merkezden veya kumandadan bu şekilde açma ve kapama yapabiliyorsunuz. Buradan ön taraftaki kamelya alanına açılan bir servis pencereniz var. Kamelyayı hemen es geçtik. İlk başta gösterdik ama birazdan yine gösteririz. Böyle bir nevi U şeklinde gelen bir mutfağımız da burada var. Çekmeceli sistem, burada dolaplar yapılmış. Geniş geniş büyük büyük dolaplar yapılmış. Artık modern yapı buna doğru gidiyor. Burada gün içerisinde kullanabileceğiniz alanlar için dolaplarınız, üst tarafta depolama alanlarınız. Dediğimiz gibi burada bir ocağınız, fırınınız, davlumbazınız, bulaşık makineniz, buzdolabınız. Yani yok yok. Burada bir altı kişilik yemek masası, camdan bir altı kişilik yemek masası ve burada da bir oturma grubumuz var. Yani salon kısmı da bu şekilde burada bırakılmış. Villanın dış cephesinde ve içinde birçok yerinde İtalyan boya, farklı dekorasyonlarda İtalyan boyalar kullanılmış. Burada T V ünitesinde de İtalyan boya var. Full eşyamız var dedik. Evde ortalama bir senedir kimse oturmadığı için ev sürekli havalandırılıyor. Onun yerine kafanızda soru işareti olmasın. Ama kimse oturmadığı için herhangi bir şekilde koltuklara toz falan bir şey düşmesin diye üstleri örtülmüş. Bizi çok fazla kaldırmak istemedik. Buradan bir döner misin? Burayı kaçırmadan direkt söyleyelim. Bir de villanın girişinde böyle bir kamelya alanı var. Az önce es bir şekilde, hızlı bir şekilde gittik ama burada bir kamelya alanı var. Yani buradaki bodrum güneş bezleri diyorlar buna, bu gergi bezler. Bu bezler sayesinde yazın buraya güneş de düşmez. Burada güzel led ışıklandırma zeminden böyle hem zeminden hem tepeden led ışıklandırmalar da yapılmış. Burası gayet hoş bir ortam olacaktır diyorum. Didim'de villa alan birçok aileniz, akrabanızdan farkınız olacak. Niye? Böyle bir villa Didim'in başka bir yerinde yok. Ve zemin katta bir ortak kullanım V C banyomuz var. Onu da gösterelim. Şimdi kameraman göstersin. Bakın şurada yerden ısıtmanın sistemi var. Ben size bunun taahhütünü veriyorum. Hem buranın hem de ikinci kattaki aynı şekilde bu öyle bir yer daha var. Bunların hepsi siz satın almadan önce, tapu gününden önce bunların hepsinin bakımları yapılacak ve güzel bir şekilde orası muhafaza edilip size öyle teslim edilecek. Bakın burada bir cam korkuluğumuz var. Birçok villada bunun dışında alüminyum çerçeve yapıyorlar. Herhangi bir şekilde darbe alınca kırılmasın diye. Burada biraz daha paraya kıyılmış.
Burada artık ne ağacı bilmiyorum. Bir ağaçtan bunun üstüne bir çerçeve yapılmış. Gayet de güzel olmuş. Dediğim gibi videonun birçok yerinde söyledim İtalyan boya kullanılmış diye. Bunların hepsi gördünüz İtalyan boya. Bunların hepsi birer maliyettir. yirmi dört milyon beş yüz bin T L satış fiyatımız. yirmi dört milyon beş yüz bin T L satış fiyatımız. İki kat kapalı çatı. Ortak kullanımlarda altmışa yüz yirmi seramikler. Odalarda ise parkelerimiz mevcut demiştik. Onları da söylüyoruz her seferinde. Bilerek bazı odaların camlarını açtık, bazılarınkini açmadık. Akşam karanlığında nasıl gözüküyor, gündüz nasıl gözüküyor bunları görün diye. Bir tane çift kişilik yatağımız girmiş, klimamızı atmışlar, komodinler gelmiş. Bir tane konsolumuz burada var. Burada bir Fransız balkon, orada aynı şekilde bir balkonumuz var. Ama bunlar dışarı çıkabileceğiniz balkon değil. Bu odanın dışarı çıkıp oturabileceğiniz balkonu burasıdır. Gayet büyüktür. Buraya bir masa attığınız zaman dört kişi okey bile oynayabilirsiniz. Onu söyledik. Gel bu tarafa. Şu turnike alanını gösterir misin köşeden? Turnike alanını göster. Arabanız yukarıdan bu şekilde geliyor. Bu siyahlı beyazlı karoların içerisinden dönüyor. Otoparka doğru gidiyor. Eğer kafanızda soru işareti varsa dersiniz ki Serkan buradaki ne? Bu da hemen arka tarafında aynı müteahhitin yapmış olduğu bir apartman var. O apartmanın garajı. Onu da söyleyelim. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. Pimapenlerimiz Egepen Dikonik serisinin yetmişlik şeyidir, serisidir. Onları da söyleyelim. Buranın iskanla ilgili herhangi bir problemi yoktur. Her şey alınmıştır. Deprem yönetmeliğine uygundur. Radye temeldir. Bunları da söyledik. Bakın. Büyükçe bir duşumuz var. İçeride biraz daha ağaç tonlarında şeye yirmiye bir yirmi seramikler kullanılmış. Duşun içerisinde, dışında ise ortak kullanılan bir seramik var. Açık renk bir seramik var. Burada bir evyemiz. Bu villa hiç kullanılmadı desem yeridir. iki, iki buçuk yaşında bir villa. Ama hiç kullanılmadı desem yeridir. Belki gelmişlerdir, bir on gününe gelip gitmişlerdir. Onu söyleyelim. Ondan sonra gelelim bu yatak odamıza. Zemin katta bir yatak odası, bir Amerikan mutfak, salon, bir tane W C banyo gezdik. Kamelyayı gösterdik, bahçeyi gösterdik. yirmi dört milyon beş yüz bin T L fiyat dedik. Şimdi ikinci katımızdayız. İkinci katımızda az önce balkonlu, balkonlu bir yatak odası gösterdik. Onun dışında burada Fransız balkonlu bir yatak odamız daha var. Yatak odasını görüyorsunuz. Çift kişilik yatağımız, komodinlerimiz, dolabımız falan bütün her şey var. Bundan sonra alacağınız şeyler sizin keyfi olarak eve koymak istediğiniz ürünler olacaktır. Ve geldik son yatak odamıza. yirmi dört milyon beş yüz bin T L. yirmi dört milyon beş yüz bin T L dedik fiyatımıza. Geldik son yatak odasına. Son yatak odamızda da yine aynı şekilde bir tane çift kişilik yatak. Burada hiç genç odası bırakmamışlar. Genç odasına bile çift kişilik yatak atmışlar değil mi?
Toplamda aşağıda bir, yukarıda üç desek dört artı bir bir villa. Dördünde de çift kişilik yatak. Her birinde komodin, her birinde giyinme dolapları, klimaları falan filan her şeyi var. Yerden ısıtma sistemi var dedik. Böyle dikeylemesine arada böyle girintili çıkıntılı olmayan dikeylemesine böyle bir camımız var. Giyotin camımız var burada. Onları söyledik. Otomatik panjurlarımız var dedik. Onları da söyledik. Herhangi bir eksimiz yoktur umarım. Olur da kameranın gösterdiği benim unuttuğum. Ben, benim söylediğim ama kameranın bir şekilde göstermediği herhangi bir şey olursa sol alttaki numaramdan veya yorumlar kısmından ulaşırsanız o konuda da size yardımcı oluruz. Burayı yerinde görmek isterseniz o konuda size yardımcı oluruz. Bu villa nereye ne kadar yakın? Bu villa yürüme mesafesiyle diyebilirim ki yüz elli adım sonra denizdesiniz. Yani buradan denize giderken şortunuzu giyiyorsunuz, mayonuzu giyiyorsunuz, havlunuzu yanınıza almadan denize gidiyorsunuz. Daha üzerinizdeki su damlacıkları kurumadan evinizin duşundasınız. Denize o kadar yakınsınız. Havuzunuz yok. Zaten böyle bir yerde havuz olması çok da mantıklı olmazdı. Havuzunuz yok, onu söyleyebiliriz. Altınkum merkezdeyiz zaten. Mahalle olarak Çamlık geçer. Ama bölge olarak Altınkum Mahallesi olarak burası geçer. Çarşı merkezine buradan iki kilometre uzaklıktayız. Ama burada süpermarketler olarak, yani süpermarketlerin devi olarak adlandırdığımız, şimdi ben birçoğunun ismini söyleyemiyorum telife girdiği için. Hepsi sizin ayağınızın altında. Turuncu renkli süpermarket hemen on adım yürüme mesafenizde. Diğerleri aynı şekilde ön taraflarında falan. Burada marketten yana, restorandan yana, bardan yana gezebileceğiniz yerden herhangi bir sorunuz yok. Altınkum'un göbeğinde ama sesten uzakta. yirmi dört milyon beş yüz bin T L buranın satış fiyatı var. Kendinize çok iyi bakın. Esenlikle kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Ne kadar çok takipçi olursa o kadar çok çekim yaparız.